Hepsi zıplayarak beni vurmaya çalışıyor. Hepsi.
Hah, benim oyun öldü.
Oturmuşlar çatıya. Balık lan bu.
Ben ne diyeyim?
Kanka iyi misin? Düştü mü gene oyundan?
Kanka altta baygın var ha şurada.
Görüm abi buradan ben.
Bak tam şurada.
Benim, benim, benim baygınım işte. Nerede?
Kanka bak tam altımda şu an. Ay kanka şuradan adam geliyor. Oğlum bende hiçbir şey gözükmüyor Sait.
Marked a location.
F on bire bas iki defa.
Bak. Kanki bak şurada adam var mesela. Gözüküyor bende. Lan benim net görür değil mi?
Kanka oyuna gitmiş. Seni araştırabilir ha. Adam iniyor üstüne. Üstüne adam iniyor.
Yok aşağı indi de. Oğlum bu ne saçmalık ya, oyunuma bak ne oldu?
Bir mi yapman lazım şimdi anlamadım.
Bozuldu oyunum aynen. Mesela bu adamı kanka bak adam nerede biliyor musun? Bak şurada.
Marked a location.
Orası neresi?
Normal. Orası ikinci kat. Arka taraf mı? Tam attığın yer gözükmüyor.
Aa bak bana hasar verdi lan.
Bana sıkıyor o lan oradan.
Allah! Abi burada adam var.